Nilgün Balkaç, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi oldukça önemli bir operasyon, çünkü bu kişiler devam eden soruşturmalar ve kovuşturmalar kapsamında aranan kişilerdi. Yani haklarında yakalama kararı vardı. Fakat onlar da bu durumu bildikleri için sahte kimliklerle geziyorlardı ve örgüt evlerinde kalıyorlardı. Fakat örgüt evlerini de sık sık değiştiriyorlardı. İşte bu kapsamda da takibi zaman zaman zorlaşsa da emniyet güçlerinin o sıkı takibi sonucu, teknik ve fiziki takip sonucunda 29 şüpheliye yönelik bu sabah itibarıyla eş zamanlı bir operasyon gerçekleşti ve bu operasyonda 29 kişiden 24'ü yakalanarak gözaltına alındı. Başarılı geçtiği de söylenebilir bu operasyonun. İşte bu 24 kişinin gözaltına alınma işleminin ardından da tabii emniyetteki ifade alım işlemleri başladı. Fakat haklarında yakalama kararı, arama kararları da bulunduğu için dosyalarına göre adliye sevkleri de gerçekleşecek gözaltı süresinin bitimiyle beraber. Tabii bu 24 kişinin içinde de aslında önemli isimler var. Çünkü ihraç edilen bir kaymakam adayı ve ihraç edilen bir emniyet müdürü de bulunuyor. Tabii bunların yanı sıra yine daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda görevli olan ihraç öğretmenler de yer alıyor. İşte bu isimlerin de yer aldığı 24 kişi bu sabah düzenlenen o eş zamanlı operasyonla yakalanarak gözaltına alındı. Nilgün Balkaç.